Değerli izleyicilerimiz, kıymetli müşterilerimiz, burası Aydın Didim. Marka Emlak Grup'tan ben Yüksel Duymaz. Değerli arkadaşlar, burada tanıtmakta olduğum bir iki artı bir ayrı mutfak, yüksek giriş olarak bir daire tanıtmaya çalışacağım sizlere değerli arkadaşlar. Burası mahalle içi, yaz kış oturulan bir mevki. Güzel bir dairemiz. Fiyatı oldukça uygun. Fiyatı bir milyon iki yüz doksan bin T L değerli arkadaşlar. Fiyatı bugün için Didim piyasasına göre Didim'in şu anda en ucuz dairesi arkadaşlar. Evet, en ucuz dairesi. Dairenin özelliklerini sizlere anlatacağım değerli takipçilerim. Görmüş olduğunuz gibi bağ bahçesi var. Toplamda apartmanda dört daire var. Bunların bazıları satıldı. Burada birkaç dairemiz kaldı değerli arkadaşlar. Evet, burası meyve ağaçları. Burada görmüş olduğumuz kömürlük dediğimiz kiler ve bu satılık olan dairemizin büyük bir balkonu arkadaşlar. Veranda şeklinde büyük bir balkona sahip değerli izleyicilerim. Evet, fiyatı bir milyon iki yüz doksan bin T L. İskanı var. Krediye uygun, kat mülkiyetli değerli arkadaşlar. Bakın yerden yaklaşık olarak bir buçuk metre gibi bir yüksekliğe sahip değerli arkadaşlar. Evet, katta tek daire. Bu daireyi izleyip de ihtiyaç olan arkadaşlara almalarını tavsiye ederim. Daire bugün için piyasa değerinin çok çok altında. Ekonomik fiyat isteyen arkadaşlarımızı bu daireye bütün samimiyetimle bölgeyi tanıdığım için tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Evet, burası giriş holümüz. Apartmanımız dört yıllık bir apartman. Bir yıl gibi süreyle kullanıldı. Sıfır ayarında en ufak rötuş işlerine kadar tamamıyla her şeysi yapıldı değerli arkadaşlar. Evet, burası çocuk odası. Sinekler dahil her şey var. Arkadaşlar balkona çıkamıyorum. Balkon kilitli. Balkon L şeklinde oldukça büyük değerli arkadaşlar. Hatta sizlere balkonu tekrar dışarı çıkıp detaylı olarak göstermek isterim değerli arkadaşlar. Burada görüyorsunuz kapıdan kim geldiğini.
Evet, burası büyük bir balkon değerli arkadaşlar. L şeklinde. Onu gösterme gereği duydum. Evet, burası gayet kullanışlı. Lavabo, klozet, duşakabin olarak yerlerimiz güzel, gayet kullanışlı değerli dostlar. Evet, burası da bir yatak odası. Gayet kullanışlı. Yatak odamızı tam takım olarak kurabileceğimiz bir oda burası değerli arkadaşlar. Rahatlıkla gardırobumuzu, yatağımızı hiçbir sıkıntı olmadan kesinlikle kurabiliriz değerli dostlar. Evet. Şimdi buradan salonumuzu giriş yaptık. Bakın değerli arkadaşlar, oldukça salonu büyük ve kullanışlı. Fiyatı bir milyon iki yüz doksan bin T L. Çevresinde konum olarak yüz iki yüz metre mesafede market, A V M'lerimiz mevcuttur. Deniz mesafesi değerli arkadaşlar iki kilometre net olarak söylüyorum. Kendim aslen buralıyım. Onun için bölgeye iyi tanıyan birisi değerli arkadaşlar. Evet, fiyatı çok çok uygun. Bu daireye sahip olmanızı sizleri bütün samimiyetimle tavsiye ederim. Katta tek daire, bir müstakil ev düşünelim. Evet. Perforje korkuluk demirler mevcut. Mahalle içerisinde yaz kış yaşayabileceğiniz bir yer değerli arkadaşlar. Salonumuz oldukça büyük. Rahatlıkla oturma grubunu kurabilirsiniz. Evet, buradan mutfağımıza geçelim. Evet, buzdolap kabinimiz, mutfak tezgahlarımız, ayrı mutfak. Evet değerli dostlar. Didim'de benim bir dairem olsun düşünen arkadaşlar için bulunmaz bir yer. Bu fiyatları samimi söylüyorum, Didim'de daire yok. Onun için elini hızlı tutan arkadaşlar bu daireye sahip olma imkanları var. Beni WhatsApp üzerinden, telefon üzerinden yedi yirmi dört saat ulaşabilirsiniz. Bizler marka emlak grubu olarak birçok kişiye ev sahibi yaptık. Biz bu bölgenin Yerli firmasıyız. Uzun yıllar hizmet verdik. Bizim üç beş lira para kesinlikle ihtiyacımız yok. Biz alışkanlığımızdan dolayı bu mesleği sürdürüyoruz değerli arkadaşlar. Ayrıca Didim'de gayrimenkul olup da satmak isteyen arkadaşlar da yardımcı olurum. Almak isteyen arkadaşlar beni ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olunuz. Sizlerin nice nice güzel, ekonomik, Ege'nin incisi dediğimiz yerden, Didim'den sizleri sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Beğeni ve yorumlarınızı unutmayınız. Hoşça kalınız.